Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir zaman sonra size gece vlogu başlatıyorum. Saat şu anda tam 1. Bakın saatler tam gece 1'i gösteriyor. Yani maceramız bu saatlerde başlıyor. Genellikle böyle 2'ye doğru uyuyoruz. 2-3 gibi uyuyoruz. Atanın uykusu belli olmuyor. Bazen 12'de uyuyor, bazen 2'de, bazen 5'te, bazen hiç uyumuyor. Uyku düzenimiz de olmadığı için işte bu saatlerde bütün ilaçlarıdır vesaire hepsi veriliyor, bakımları yapılıyor. Atanın da uykusu geldiği zaman uyunuyor. Ata uyumadığı zaman ne yapıyoruz? Ondan bahsedeyim size de. Ata uyumadığı zaman genellikle yan yatırıyorum. Yanımızda oluyor zaten. Bir sıkıntı olduğunda, tıkandığında uyanıyoruz, bakıyoruz. Yani ata uyanıkken sürekli biz de uyanık olmuyoruz. Yani o rahatsa eğer, hani bazen böyle şey yapıyor, dinleniyor o kendi kendine. Biz de yanında yatıyoruz. Bir ihtiyacı olduğu zaman hemen kalkıyoruz, bakıyoruz ona. Bu şekilde şimdi Atoş içeride. Gece rutininde neler yapıyoruz? Bunlardan bahsedeceğim size. Saat 1. Her şey hazırlandı. Atanın bütün bakımları yapıldı. Sonra anne kendi bakımına geçiyor. Elimi yüzümü yıkıyorum. Dişlerimi fırçalıyorum. Şimdi ona geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bu tombik gram uyku yok. <laughs> Şaşırdık mı? Asla. Uyumuyor geceleri benim oğlum. Uyumayı sevmiyor. Atoş. Niye uyumuyorsun anneciğim? Ama bal kaymak gibi, bal kaymak gibi bu saatlerde çok tatlı. Çünkü onda ilacını alıyor. Böyle ilacın etkisi 3-4 saat boyunca sürüyor. En azından nöbeti olmuyor. Keyifli oluyor bizim için de. Öpüyoruz onu böyle. Oh! Mis gibi kokuyor. Mis gibi kokuyor tontik. Evet, çok güzel kokuyorsun anneciğim. Öksürtme cihazını takacağım Ata'ya. Hadi bakalım. Öksürtme cihazımız burada. Başlayalım mı tontik?
Şu an saat artık gece 2. Atoş'un bütün bakımları bitti. Öksürtme cihazından sonra zaten bir rahatladı. Ağız bakımı da bitti. Ağız bakımı bittikten sonra bir 15-20 dakika sonra tekrar tıkanmalar olabiliyor. Ağız bakımı suyun içerisindeki o mentol demeyeyim de onun içerisinde farklı bir madde var. Öksürtmeye de yol açıyor aynı zamanda. O yüzden tekrardan tıkanma olabilir. Onu bekliyorum. 15 dakika içerisinde de aspiresi tekrardan yapılıyor ve Atoş'um rahatlıyor. Yüzüne kremini de sürdüm bu arada. Şu an rahat, yanına kıvrılıp yatacağım. Hadi bakalım, şimdilik bize iyi geceler.
Saat şu anda 5. Benim en çok zorlandığım saatler 2 saat uyuduktan sonra benim REM uykum geliyor arkadaşlar. Uyanamıyorum, çok zor uyanıyorum. Ama Ata'nın mama içmesi gerekiyor. Şimdi ona mama vereceğim. Karnı çok acıkmıştır. Çünkü en son 12'de içmişti. Ardından öksürtme cihazı takıldığı için mesela 5 saat geçiyor. Mecbur bu saatte tekrardan kalkıyorum ve mamasını veriyorum. Şimdi mamasını ısıttım, getirdim ona. Bakın o da güzel güzel uyuyor. Şimdi mamasını vereceğim. Sonra birlikte tekrar uykuya dalacağız. Çok yorgunuz Atoşçuk. Ata normalde hemen uyanır. Bu saatlerde ben onu uyutmaya çalışırım. Saatlerce. Gördüğünüz gibi uyudu hemen. Mamasını da içti, uyanmadı. Zaten aspire de etmiştim. Bu arada kamerayı açmadım ama saat 2 gibi uyuduk. 1,5 saat sonra tekrardan tıkandı. Aspiresini yaptım. Şimdi saat 9.30'a kadar uyuyacağız. Yine ben saat 9.30'a alarmı kuracağım. Saat 10'da kalkıp Atoş'un ilaçlarını vereceğim. O saate kadar tabii ki uyanmazsa. Eğer uyanırsa tekrardan kalkacağız ve Ata'nın uyumasını bekleyeceğiz. Yani burada onun keyfi konuşur.
Şu an gözlerimden uyku akıyor. Şimdi uyuyacağız. Saat 10 gibi tekrardan görüşmek üzere. Ay inşallah buralarda saçmalamıyorumdur. Şimdi ben de uykumu bölmeden hemen yatayım. Uyumaya çalışayım. Zaten ben kafayı koyduktan sonra işte 15-20 dakika sonra ancak uyuyabiliyorum. Şimdi uyuyacağım. Saat 10 gibi tekrardan görüşürüz. Evet, şu an saat 10. Atanın ilaç saati geldi. Şu anda ilaçlarını içiyor. Hadi çocuğum uyu artık. Hadi annem, benim de çok uykum var vallahi, hadi uyuyalım Atoş. Kaç gündür uyumuyoruz Atoş. Hadi uyuyalım anneciğim. Uyanmaya çalışıyor. Ay uyuyacak benim oğlum, uyuyacak annesiyle. Hadi uyu bebek, bebeğim uyu. Hadi bebeğim, hadi annem. <gasps> Çok tatlı bu. Yüzü üşümüş. Hemen ısıtsın annesi onu. Tatlı ballı oğlum benim.
Günaydın anneciğim. Günaydın Atoş. Bebeğim. Evet, Atoş uyandı. Biraz önce ağız bakımını yaptım. Rahatlattım onu. İlaçlarını içti, mamasını içti. Bizim gece rutinimiz bu şekildeydi. Aslında aralarda ben sürekli uyandım ama kamerayı elime alamadım. Genellikle gece içerisinde 3-4 kere uyanıyorum. Onu aspire ediyorum. Maması varsa mamasını veriyorum. Altı gelmişse altını değiştiriyorum. O şekilde bir düzenimiz oluyor. Şöyle bir köşeye geçtim. <laughs> Atoş'un bacakları burada. Başka yer bulamadım kendime. Saçlarımı falan yıkadım. O da birazcık yaş. Klimayı da kapattım direkt Ataya çarpmasın diye. Az çok da olsa aslında size gece rutinimizi anlatmaya çalıştım. Ara ara elime maalesef ki kamerayı alamadım. Çünkü uykusuzluk esnasında sadece çocuğun karnı doysun ya da aspire edilsin ve uyusun, uyuyalım diye. REM uykum benim çok ağır oluyor. O uykuda da sürekli uyanmak İnanın insanı çok yıpratıyor. Çok uykusuz kalıyorsunuz. Belli bir süreden sonra da ama garip bir şekilde alışıyorsunuz. Uykusuzluğa da alışıyor vücut. Ve dönem dönem mesela çok uykusuz kaldığım günler oluyor. Ve atıyorum bir annem ya da kayınvalidem geliyor. Bir gün bende kalıyorlar. Ben o gün dinleneceğim mesela. O uykuyu aldıktan sonra sürekli uyumak istiyorum. Sürekli uykum geliyor. Hani bir gün o düzenimi bozarsam, yani uykusuzluk düzenimi bozarsam bu sefer sürekli uyumak istiyorum. Çok <laughs> garip bir dengesiz bir yaşam şekli aslında şu anki. Ama işte hayatımızı konforlu bir hale getirmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Biraz daha ata rahatlasın, biraz daha ata rahat bir şekilde nefes alsın diye ailecek her şekilde elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Aslında Atanın ve bizim bir uyku saatimiz yok. Ata ne zaman uyursa biz de o zaman uyuyoruz. Ata uyumazsa ama rahatsa yine uyuyoruz. Aslında birçok kişinin merak ettiği şu. Yani ata uyumuyorsa eğer gece rahatsa yanınıza sadece yatıyor siz uyuyor musunuz diye. Atayı yan yatırıyorum. Cihazları her şey yanımızda oluyor. Öksüreceği zaman ya da ne bileyim tıkandığı zaman zaten direkt uyanıyoruz. Yani o uyanıkken de uyuyabiliyoruz, onu söyleyeyim size. Bazen mesela çok sıkıntılı dönemleri oluyor. Ata hiçbir şekilde uyumuyor ve uyutmuyor, tıkanıyor, işte sürekli aspire etmek durumunda kalıyorum. Tabii ki o süreçlerde hiç uyumuyoruz. O uyumadığı zaman, rahatsız olduğu zaman. Ama bunun dışındaki süreçte atıyorum ata öksürme cihazı takıldı. Rahatlattık onu, mamasını yedi, suyunu içti. Yan yatırıyorum kusmasın diye. Bir de şuna da değineyim unutmadan. Uyumadan önce ataya mama vermiyorum ben. Öksürme cihazını takıyorum, biraz bekletiyorum. Mama vereceksem bile yan yatırıyorum eğer karnı çok açsa ya da çok fazla mama vermiyorum. Şu esnada şu olabilir. Yani düz yattığı bir pozisyonda ağır bir uykunuza daldınız ve çocuk bir anda kustu. Direkt akciğerine kaçabilir yedikleri. Ve Allah korusun, yani bu ölümün en büyük etkeni zaten bu. Çocuk boğulabilir. O yüzden mama kesinlikle vermiyorum. Yani versem bile çok az az veriyorum atanın kusmayacağı şekilde. Çünkü bir anda çıkartabiliyor yediklerini. Onu da çok dikkat ediyorum. Onun dışında işte sürekli kalkıyorum, aspiresini ediyorum. Zaten beyin belli bir süreden sonra alışıyor. Yani sadece o sesi duyuyorsunuz gece yatarken. Yani atanın tıkandığı sesi duyuyorum diyebilirim. Bazen şu da oluyor mesela. Çok yorgun oluyorum. Hiç gözümü açacak şeyim kalmıyor. Ata tıkanıyor, tıkanıyor, tıkanıyor. Bakıyorum son bir ses çıkıyor mesela tık diye böyle uyanıyorum. Aa, çocuk tıkanmış diyorum. Ağzından köpükler geliyor falan. Hemen aspiresini yapıyorum. Tabii zaman zaman bunlar da oluyor. Mesela ilaç saatini kaçırdığım günler oluyor. Mesela geceden hiç uyumuyor çocuk. Saat 10'da ilaçlarını alması gerekiyor ki bunu saati saatine alması gerek. Saati kuruyorum. Bazen saate bile uyanmıyorum. Atayla sarılmışız <laughs> uyuyoruz. Bu da oluyor. Yapacak bir şey yok. Yani zaman zaman tabii ki her şey dört dörtlük olmuyor. Ya yeri geliyor işte kendinizden verirken aslında hani onun konforu içinde uyuyup dinlenmeniz gerekiyor. Yani uyuyamıyorsunuz. Bir sürü bir sürü sıkıntı. Sadece sıkıntı çocuk bakmak diye hayat kaygısı vesaire bir sürü bir sürü sıkıntılar giriyor araya. Sadece hayatımız bundan ibaret değil sonuçta. Kendinize zaman ayırmak istiyorsunuz, bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bazen bunlara zamanınız kalmıyor. Bu da tabii ki yoruyor insanı. Beni özellikle çok yoruyor. Mesela eskisi gibi işte çocuklu annelerin aslında hepsinde bu var. Ben bunu bahane etmeyeyim. Yani çocuk olduktan sonra eskisi gibi tabii ki olamıyorsunuz. Ne bileyim bir ihtiyacım var. Mesela markete gidip bir şey almak istiyorum. <laughs> Artık gerçi market uygulamaları var ama o an gidip hani kendiniz bir şey yapmak istiyorsunuz mesela. Onu yapmayı bile özlüyorsunuz bazen. Hani markete gideyim, bir kahve alayım, bir şey alayım falan. Bunu bile özlüyorsunuz inanın ki.
Bu bile ayrı bir konformuş gerçekten. Yani bu anlattıklarım kesinlikle isyan değil. Bazı annelerin farkında olması için. Bana mı kaldı derseniz hayır, bana kalmadı. Sadece bunun değerini bilin. Çünkü büyük bir nimet var elinizde. Sağlıklı bir çocuğunuz varsa da korkularınızdan bir tık daha, yani benim korkularım daha fazla tabii ki sizlerden. Sağlıklı bir çocuğunuz var, siz hani ne bileyim işte çocuğum şunu yapabilsin, bunu yapabilsin, bunu yapıyor, şunu yapıyor, şunu yapacak ve mücadeleniz daha farklı. Benim çocuğuma verdiğim mücadele daha farklı. Ama bunların ayrı bir konfor olduğunu bilin. İçinizi rahatlatmak için söyledim aslında. Bazen hani bunları söylerken de düşünüyorum, acaba derler mi ya Ceylan sana ne, sen ne konuşuyorsun falan derler mi diye. O yüzden çok temkinli bir şekilde yaklaşıyorum. Kimsenin kalbini kırmamaya özen gösteriyorum. Öyle yani gece rutinimiz genellikle bu şekilde oluyor arkadaşlar. Kısa da bir vlog çekmek istedim sizin için. Umarım bizi keyifle izlemişsinizdir. İnşallah ilerleyen zamanlarda inşallah şu öksürtme cihazından sonra, bu arada ben size onu da paylaşmadım, bunu da paylaşayım kapatmadan önce. Şimdi Ataya öksürtme cihazı takıldı ya. Bu öksürtme cihazıyla birlikte artık hani yutkunma kalıyor bir tek geriye. Öksürtme sıkıntımız geçtikten sonra. Yutkunma için de disfaji diye bir alet varmış. Artık bilmiyorum nedir ne değildir. İnanın ki araştıramadım. Sadece öksürtme cihazını kurmaya geldiklerinde söylediler. Hani yutkunmayı sağlayıp belki trakeostomiden kurtulabiliriz. Bu beni çok mutlu ediyor. Tabii bu bir şey, öngörü. Ya hemen o olacak falan diye bir şey yok ama deneyeceğiz. Ata bundan önce trakeostomisi bir şekilde hayatına devam etti 2 sene boyunca. Tabii ki zaman ilerledikçe her şey durduğu yerde durmuyor. Gelişen organları var, gelişmeyen organları var. Daha kötüye giden durumlar var, daha iyiye giden durumlar var. Bu tamamen bir terazideki denge, inanın ki. O dengeyi kurabilmek, yani atanın hastalığı üzerinden konuşuyorum. Zor olabilir, belki trakeostomiden ayrılabilir, belki trakeostomiyle devam edebilir ama biz onun rahat bir şekilde, ya trakeostomide rahat yaşayacaksa evet yaşasın ama bunsuz da yaşayabiliyorsa neden bununla devam etsin ki? Neden biz onu makinalara bağlı bir şekilde görelim ki? Çok şükür bakın, benim en büyük şükrüm atanın makinelerden ayrı bir şekilde nefesini alabilmesi. Bu bizim için çok büyük bir nimet. Yani kilolarca ağırlığında cihazlar taşıyorsunuz yanınızda. Bir aspirasyon cihazını bile taşırken hani of kolum ağrıdı yoruldum diyorum ben mesela. Birçok aile o cihazlarla dışarı çıkartıyor çocuklarını, hastanelere götürüyor. Çok şükür biz bunlardan ya ileride evet bu da olabilir. Bu cihazlarla bize dışarıda görebilirsiniz. Ama en azından bu süreçte belki öksürtme cihazı Ataya iyi gelir. Belki o alet de, disfaji dediğim alet de iyi gelir. Onu da araştıracağım, bakacağım. İnşallah Ata için o da fayda eder. Makineden ayrılır, kendi nefesini alır. Kendisi ağlayarak beni uyandırır. Onu çok özledim çünkü Ata eskiden ağlıyordu biliyorsunuz.
Yani ağlayarak uyandırmasını, ağlayarak bir ihtiyacım var demesini çok özledim. İnşallah o günleri hep birlikte görürüz. Ama dediğim gibi o bu şekilde konforluysa, hayatına bu şekilde devam edecekse yine başımızda gözümüzün üstüne, Allah'tan gelen her şekilde her şey başımızın gözümüzün üstüne. Bu şekildeydi videomuz. Umarım bizi buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Umarım hani süreci güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım benim gibi olan ailelere biraz da olsa katkıda bulunabilmişimdir. Şimdi size Atay'la kapatmak istiyorum videoyu. Anneciğim. Arkadaşlar geceleri uyudum. Annemi de hiç üzmedim. Sadece bir kere kalktım. Oh. Bu da evlat cennet kokusu bu. Cennet kokusu bu. Çok tatlısın annem. Çok tatlısın. Çok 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 çok. Allah seni bütün kötülüklerden korusun annem. Oh canım evladım.